Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bacılarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah deyip şöyle e, soğanlarla sana bir açılış yapayım dedim. Kız bugün günlerden ne teyzesi? Bugün günlerden yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört. Yani benim büyük paşamın, Nevzat Paşa'mın doğum günü, hem de nasıl biliyor musun? Öncesi sonrası oğlum artık on sekiz yaşında teyzeleri. E, hatta sabah diyor ki kız anne diyor. Ay dur telefon çaldı, aklım gitti kız geliyor. Kız Allah kahretmesin şey. E, dayım aradı da köyden. Kapanı ver diye şarjı bitti öbür telefonu. Neyse. E, sana ne anlatıyordum? Kız oğlumun dediğim gibi bugün on sekiz yaşını dolduruyor teyzesi. Yani bugün on sekiz yaşına girdi. Diyor ki sabah kız anne diyor artık diyor bir seksen boyumla diyor çocuk hastanesine gitmekten kurtuldum diyor. Kız bir ara ben onu doktora götürdüm de Rüzgarlı'ya buraya. Kadın doğum ve çocuk hastanesine çocuk ne utandı ne utandı. Şimdi boylu poslu ya Allah'ıma çok şükür. Yani artık normal bizim gibi o da <laughs> sigorta hastanesine gidebilecek, normal devlet hastanesine. Bir de diyor ki anne diyor şey yapacağım diyor, kayıt açtıracağım diyor. Ondan sonra iyileştim deyip diyor S S K hastanesinden kaydı diyor kapattıracağım diyor. Sabah bana takılıyordu öyle. Yani bugün senin anlayacağın tatlı hazırlıklar var bacım. İnşallah akşam şöyle istediğim gibi e, güzel bir doğum günü yaparım çocuğuma. Öyle. Nevzat telefonum kapandı şimdi ya. Bak o da arıyormuştur. Ben şu... Ne? Ha dur kapıya gel, kapıya dur, burada tripod var. Geliyorum bacım kız az bekle. Şu bugün bu dolma içini, dar dolusu sarma içini yakmadan yapabilirsem ne ala bana. Heh, oğlum aradı da şimdi babası ona şey verdi, kartını verdi. Git oğlum dedi, istediğini al kendine bayramlık dedi, doğum günü ya. Git dedi istediğini al dedi. Şimdi şeye geçti de altmış yedi burada ya, halasının telefonundan aradı beni. Dayım aradı da şarjı bitti dedim ya telefonu. O biber meysinin de şarjı bitti işte. Ee, ondan görüştük şimdi. Bana aldığı kıyafetleri gösteriyor. Yani güzel mi diyor. Güzel dedim, güzel. Yani dediğim gibi şunun altını yine açayım. Altını kısıyorum, açıyorum, kısıyorum, açıyorum. Heh, şöyle güzelce kavurayım ben bunu. Tuzunu da versene ah Yıldız. Neyi bekliyorsun? Hem de böyle harmanlanmış olurdu değil mi? Şöyle iyicene tuzunu da dökeyim. Şeker de koyacağım. Az önce dedim mi demedim mi bilmiyorum. Şeker de ekleyeceğim buna. Canım benim maydanozunla nanesini de ekleyeyim. Ben bunu şöyle güzel bir kavurayım. Ondan sonra zaten direkt sarmaya geçeceğiz. Aha gördün içine. Aha bak bak göstereyim sana. Kayınpederim topladı bunları şeyden. Dur şurada bir şey var. Heh, çay şeysi gelmiş çöpü. Bak kayınpederim toplayıverdi bunları bahçeden. Zaten bizim bunu da biliyorsun. Şöyle göstereyim sana bak.
Baksana. Zar gibi zar. Şunun güzelliğine bak. Hepsini tek tek yıkadım. Şimdi güzel kalem gibi saracağım bunu. Paşama inşallah akşam güzel bir doğum günü yapacağım. E şimdi benim çenem susmadı. Yıldız artık sus da şunu yap istersen. Heh, birazdan geleceğim bacım. Oo, sarma için vallahi güzel oldu. İnşallah şöyle güzel de sarabilirim de bir aksilik çıkmadan. Gerçi ne aksilik çıkacak, Allah'ım korusun Rabbim. Kazadan beladan. Oh baksana renk uyumu ne güzel olmuş değil mi? Alacalı bulacalı, tiril yok ciril ciril yok civil civil. Ha ay ne güzel oldu kız. Bakalım. Hazırlıklarım tamam. Sarma içinde olduğuna göre artık Yıldız fazla ayazlanma. Yani ayazlanma dedim de fazla oyalanma anlamında. Sarmalarımı güzelce sarayım şöyle ince ince silme, silmene. İnce ince böyle sarmaya gayret edeceğim. İnşallah güzel olacaklar. Dur bakalım. Göstereceğim bakayım sardım beğeneceğim mi? Gerçi sen benim sarmalarımı artık biliyorsun da. Güzel oldu değil mi? Güzel olacak tabii, ben yapıyorum. E çünkü kendimi öveyim. Bu arada e, dün ben yerleri tabii yerde sürüne sürüne sildim ya. Çoğu böyle bacım şey yazmış, kıymetini bil yazmış. Huriş ablam yazmış, Ayfer ablam yazmış, Ayşe ablam yazmış, Fatma hemşerim yazmış. Hemşom o benim bu arada Fatma bacım. Fatma Tekkesin. Kız doğru söylüyorsunuz ha. E ben bunu Vileda'yla da silsem kirleniyor. Dizlerinden yerde sürünsem de kirleniyor. Dün akşam ne oldu? Sırtımın ağrısına geberdim. Şurada şeyde o çekyatta otururken inan ki. Abdullah dedim, Abdullah dedim, çok dedim sırtım ağrımış benim dedim. Dedi ki hatun dedi kolay mı dedi yani bu salonu öyle dedi kendi başına dedi şey yapmak çevirmek dedi. Vallahi bundan sonra bilmiyorum şöyle iyisinden alırım biraz mopu ya da Vileda'yı yukarıdan aşağı sil geç. Ha çok böyle hani içime sinmediği zaman mesela şöyle diyeyim sana on kere şeyle silersem Vileda'yla silersem bir kere yere yatar elimden silerim yani. Ama dediği gibi kim dedi? E, Fatma bacım dedi dizlerde sıvı kaybına e, sebep oluyormuş herhalde. Sıkıntı veriyormuş. Doğru. Sanki benim dizlerim çok sağlam. Zaten yanıya merdivenden yukarı çıkarken senin kendine ne zorun var değil mi? Yok tamam bacım sözünüzü dinleyeceğim. Bundan sonra dikkat edeceğim dizlerime. Boş ama sana bir şey diyeyim mi? Yılbır yılbır dediği yerler. Tertemiz olmuş inan ki kız. Neyse bugün sorsam geniş temizlik yapacaktık. Ama şimdi oğlunun doğum gününü mü yaparsın yoksa evi mi temizlersin? Yani ben oğlumun doğum gününü yapacağım, sizi bilmem de. Kız on sekiz yaşına girdi. Daha dün gibi biliyor musun doğumu? Ah ne zordu doğumu, ne zordu doğumu. Bir tane ayrıyetten video hazırlasam anca yeter anlatmaya. İnan ki bak anca yeter anlatmaya işi. O neydi? Normal doğum sancısını çek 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 çek. Tam kaç saat kız? Geceden sabaha kadar. Sonra sabahtan da Çocukta sıkıntı var deyip beni tak boydan boya yar. Kestiler ya beni. Sezeryanla doğum yaptım işte. Ondan sonra tabii Rüzgar'ım da sezeryanlı oldu. Yani ikisi de sezeryan. Zaten üçüncüyü de düşünmedik. Allah biliyor ya. İki tanesine zor yetişiyoruz bu devirde. Hani gelen rızkıyla geliyor diyorlar ama yani biraz da önlemini de alacaksın değil mi? Devir kötü anam. Bazen var ya ikisine de yetişemediğimiz oluyor biliyor musun? Hani bir üçüncüyü hani düşünmek zaten yaşım da geçti. E kırk üç yaşındayım artık. Bu saatten sonra elli yaşında mı götüreceğim çocuğu elinden tutup da ilkokula? Boş ver, gerek yok. Hiç zaten şimdi <laughs> tam da rahata alışmışım. Rahat sayılmam ama ben çoluk çocuk derdinden böyle alışmışım rahata. Hiç keyfim boza, bozasım yok yani, boş ver. İnan olsun belim o kadar çok ağrıdı ki ama bak hakkından geldim. Şu kadar içim, aman iç ne bu, iç mi bu, bu dışı. Heh, bak bu kadar yaprağım kaldı. İçim komple bitti. Şimdi bunu tencereye koyacağım. Şunu hemen şöyle suyunu sıkacağım. Havasını alıp poşete koyacağım doğru şeye, dondurucuya. Yani bu kadar çıkarmasa da buna yakın çıkartır bu da. Bayağı var bak. Bir sefer yine böyle dolma yapıp koymalık kadar var. Neyse bu da dursun. Bunu da saracağım zaman gelir. Şimdi hemen bunu tencereye koyayım. Ay inan ki çok sırtım ağrıdı kız, sopa gibi oldum. Neyse e, bunu da şimdi şey yapacağım. E, tencereye koyacağım, poğaçalığı mayalayacağım. Nasıl olmuş? Ya yağını tuzunu koymadan önce çekmek aklıma gelmemiş ama ben geliyorum, Şenol'a takılacağım ya.
He.
Eltime takılacağım. Ben onu burada kendim yapıp içemiyor muydum? Bak bak. Bak.
Tamam o zaman bunu N K'ya.
Şenol'la kahve içelim dedi. Bak.
Şunu N K'ya ver.
Ne oldu şimdi, deşifre olduk.
Evet. Nasıl yani?
<laughs> Neyse dur, doğum günü çocuğu da geldi. Dur. Neyse görümcemle birbirimizi <laughs> biraz taşladıktan sonra şöyle hemen bunun suyunu da koyacağım ama güzel dizmişim değil mi? Çok azıcık bir şey arttı, onu da dolaba koydum. Sarılmışını üzerine biraz daha ekler, şöyle bir tencere daha dolma yaparım. Neyse canlarım, suyunu da vereyim, bu ağır ağır pişsin. Ben de önce biraz eltiye takılacağım. Ona takılasım geldi niyeyse. Ondan sonra şey yapacağım, e, poğaçamı mayalayacağım. Ne yaptı? Yerindeler mi? Aa iyi. Nerede benim o elti? Baban nerede oğlum?
Git git evde seni.
Baban nerede? Bak sana kırdım onu. Dur sen şimdi ben bir çıkarayım dışarıya da. Kahveyi içmiş de cama öyle geldi. Pis. Dur şimdi dur. Hii, bana diyorsun o ne öyle koca ekmeği yapmışsın? O ekmek kendi başına hak ediyor musun sen? Ben kaç kiloyum?
Sen seksen.
doksan doksan. Kız kahve içmiş. Ben diyor kahveyi de içtim diye bana. Bana bak. Şu kapıya gel. Kapıya gel, seninle işim var. Biraz sana çömkürmem lazım. Yorgunum, kaynanam. Ne oldu kız? He? E, ne yapayım, işim bu. Şuna. He? Sardım koydum bile ocağa. Ama babam çok böyle şey yaprakları toplamış. Çok incelerini güzellerini toplamış.
Ha, harika top, yaprak topluyor adam.
Güzel tabii.
Dünküler öyle mi topladı?
Güzel. Güzel.
Vallahi sorma. Güzel güzel.
Öyle diyor.
Ama ona söylemediklerini bilmiyorum.
Benden başka kimse toplamasın burayı diyor. Valla.
Ha, değil mi ya?
Bilmem
Vallahi güzel toplamış.
Beceremiyorlar. O, nasıl asılıyor?
evlerdeyim.
Dedim ki sen dedim yaprak toplama bilmiyorsun değil mi dedim.
Çocuklar okula gidip geliyor. Aynen. Değişik.
Bilmeyen abla nasıl asılıyor böyle?
Aynen.
<laughs> Dün Abdullah'ın arkadaşları geldi de.
Bu hafta yoğunum da haftaya gelirim. Bu hafta piknik olayı
Vallahi güzel toplamış Allah için.
Sen dolaba şey yaparsan gene
falan var.
Gayr ha?
toplayıver o sana da koyarsın.
Gayrı sus be. Şu bak bak bak. Yeter artık be.
Ha, Elmas'la konuşuyordum.
Ay kız bu ne çeneli kız?
Gökçe'de yok şey işte Beycuma.
Bir de bunun kocası bana çeneli diyor. Bak bak görüyor musun?
Beycuma mı Karaman mı ne oraya.
Bak.
Sen bohça yoğurdun mu kızım?
Bak. Yoğuracağım.
Aha.
Peki ben geç yapsam?
Geç zaten geç yapacağım. Şenay'ı bekleyeceğim. Büyük görüm.
Ha.
Ha,
Büyük Şenay da büyük görümcem ya.
Karaman. Karaman'da şey var.
anca de, dedi
O ne? Şu.
Oraya gidiyoruz.
geleceğim diye de geç
Baba baba.
Yarın da bir toplantı.
yapacağım işte dedi.
Ha geç yapacağım.
O zaman dedim saat altı yedi gibi yapsam olur.
Öyle yoğunum ya.
Ha. Şuna bak şuna ağzına bak nasıl doldurmuş.
O yüzden haftaya bir baskın yaparız belki annem.
Senin kendi başına o ekmeği hak ettin mi sen?
Evet.
Ha? Hak ettin mi o ekmeği kendi başına?
Hayır sana ne? Senin paranı mı yiyorum ben?
Evet benim paramla yiyorsun. Terbiyesiz. Şuna başına.
Kapıya oturdum da öyle yaptılar.
Az ısır az az ısır. Hazım et hazım.
Onları kapıya oturdum da öyle yapıverdiler yani. Gel filan demediler. Ben kendim gittim.
Ben de şeyliğimden çirkefliğimden yaptırdım. İnan ki.
Oğlum!
Olsun olsun.
Ha, doğum günü çocuğu.
Sen saldır onu
Pastasını aldı
Doğum günü çocuğum
WhatsApp'tan falan yap.
geldi.
benim.
O şey yapar.
Ha?
Kurban olsun babaannesi yavrusuna.
Aha. Aynen aynen.
Kuzum benim.
Şenman şey Nevzat eniştene bak bak. Şimdi bir de ağzını ısırırken bak şimdi bak.
Gördüm ya maalesef. Hoca tablo,
Maşallah.
Eniştesine laf söylemez o.
hoca tablo çay koyma.
Bir lokmada üç kişinin yiyeceği lokmayı yutuyor şuna bak.
Tişörtünü de çeksem.
Pis. Öyle değil mi Toprak? Öyle değil mi? Bak.
Tişört yeni mi aldın?
Gördün mü?
Benim de öyle tişört almam lazım.
Bugün mü aldın?
Ta, sakın Şenol bak. Hemen git al eksik kalma sakın.
Yok eşofmanımı aldım maviden.
Bugün çok para ettim boş ver ya.
Ay ay ay. Eşofmanı maviden almış bu arada. Altın çizelim mavi.
Giderken bana deseydi.
Hmm.
Reklam içeri çorap şey.
Bu kaç lira?
Terlikleri peki?
<laughs> Terlikleri on numara. Güle güle vallahi güzelmiş ha oğlum. Güzelmiş lan.
Aynen ben de beğendim.
Benim oğlum da güzel.
Beğendim.
İçindekine bakacaksın, dışındakine bakmayacaksın.
Arkası da güzel. Baksana.
Bak.
Arkası da güzel şey. Dön bak.
Şş, ne diyor?
Benim oğlum da güzel, şuna bak be.
Ne diyor oğlum babaanne? Benim oğlum diyor, farkında mısın?
Benim oğlum tabii.
Hı.
on sekiz mi oldun? Ay.
Daha ben dün pilav yedim, sırtımda gezdiriyordum seni.
Diyor ki diyor ki babaannem babaannem yarın diyor ağlar diyor.
Ne zaman on sekiz oldu? Maşallah.
Böyle özel günlerde ağlıyor ya diyor.
Ağladım tabii ben bak.
<laughs>
Sırtıma bindiriyordum uşacığım yürümesin, zayıflamasın.
Şeyi anlatmadık biz değil mi yengeme?
Pilav yediriyordum çocuğuma.
Anneler gününü anlatmadık.
Kabasını anlatı.
Niye şimdi anlat deşifre mi olacaksın?
Bence de babası bir anlatalım.
Hmm, iyi bakalım dur. Dur dinlemem lazım.
Şeyde.
Şenol herhalde zoruna gitti de ekmeği hala bitiremedin lan.
Zeynep sabah yedide bak benim durum yaptım ya bak.
Şu ağza bak ağza. Şu ağza bak.
Kebeli Zeynep.
Bir şey diyeceğim sana.
Şeyi.
Söyle.
Bir dakika.
Ne yazmış bak Zeynep.
O kablo ne öyle?
O kablo yapacak bir şey yok.
O kablo benim şey e,
Bizim televizyonun kablosu
Sağlıklı
Ya sen o kablo
oradan doğru geçiyordu.
çöp mü benim
bir
olsun
şey?
şey söyleyeceğim.
paşam.
Ha.
O kablonun sana şimdi ne zararı var?
Hayır.
yedide yedide.
Görüntü kirliliği.
Allah Allah.
Sen
Evet.
Benim bu kadar takipçim var ya.
kablodan bahsediyorsun. Çarşaflara ne demeli?
Bunun gibi bir şeyler yapsam ben var ya.
Kız bu ne?
Mandalları kendin vermedin mi kız?
Hayır usulca asıyor bir de elinde böyle.
Mandalları kendin vermedin mi kız?
O ipleri kopartacağım. Sırf seni asmasın diye. Tamam mı?
Kopart, gölgeliği kapatırsın. Kopar, kapat,
Bakacağız.
Bugünküne de ne yazmış?
kopar. Kopart.
Ferfoşeli alacağım ben O zaman
Ha.
Geçenkine de maşallah paşama
nazarlık
Annem de kız az önce hani bir şey anlatacaklardı ya.
başarıları daim olsun.
Ay.
O komik komik bak. Ne kız?
Onu boş ver. Şimdi bu şey e, şeye dur be.
Oğluma bana yazı yazmışlar oğlum için.
Balkon açık o zaman bizim. Oturuyoruz balkonda. Şenay da gene ekmek mi yiyor? Bir şey yiyor annem. Ben oturuyoruz taburede.
Ha.
Ekmek yiyordu. <laughs> Şenay'ın boğazında kalmış.
Ortancı görümcem bu.
Şenay'ın boğazında kalmış. Yiyor tamam. Kız ne oldu diyorum, söylemiyor da. Kafasını aşağı eğdi.
Bak şimdi.
<laughs> Neyse, ekmeği çok sokuyor ya, boğazında kalmış.
<laughs> Hiç haberin yok senin tabii. Annem ne yaptı? Annem, annem ne yaptı? Beni aradıydı. Hani biz şeye gittik ya, arabayı al- almaya gittiydik ya, bak ne yapmış o zaman.
Ne yaptın anne?
Annem benim anneler günümü kutladıydı. Ben diyorum ya kimsenin anneler gününü kutlamadım diye. Şimdi Allah bilirken kuldan saklamayacağım. Şimdi annem sağ olsun bana dedi evlatların başından eksik etmesin seni Allah'ım dedi. Bak şimdi ne oldu Şenur o zaman?
Gözleme yaptı. Anneler gününde aslında bizim o da hediye almamız lazım. O bize almış.
He.
Ondan sonra neyse oturduk.
Eğilme fazla, eğilme fazla.
Oturduk masaya. Hı.
Nevzat.
Masaya oturduk.
He.
Annem çay içiyor falan. Sonra dedik ben de dedi. Gelinimi aradım dedi. Ha iyi etmişsin ne dedin dedim.
Bak şu.
Gelini dedi kutladım dedi anneler günü. Allah kocandan çocuklarından ayırmasın.
<laughs>
Biz böyle şok. Kız ne oldu? Yas tutuyor. Gelinin anneler günü kutladı diyor.
Tutarım.
Ondan sonra babam geldi.
İki tane de sen alacaksın görürsün.
Değil mi?
Dalgamı geç.
Ondan sonra babam geldi. Ben de evi gırgırlıyorum.
He.
Baba diyorum, anneme diyorum, sorsana diyorum, gelinin diyorum anneler günü nasıl kutlamıştı, nasıl kutlamış diyor. Ya sen de dedim kutladı dedim. Benimkini de dedim kutlamadı dedim.
<laughs>
Ya dedim kaynana işte. Ya.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Beni zaten annem de beni anlıyor da. İşte.
Seviyorum diyor gelinimi diyor. Ya sev. İlle beni bana görümcelik yaptırıyor.
Bak, bak, bak.
Kışkırtıyor beni. Seversen sev.
İki tane gelin alacağım. İki tane de o alacak.
Ha. E.
Benim taklidimi yaparak yapma.
E.
Onu o zaman anlarsın anam nasılmış diye.
Ben gelin melin almam anne.
Ah, ah!
Ne gelini?
Ah bu gelinle ah!
He, he.
Ben gelin melin alamam.
Niye ne yapacaksın? Şey mi vereceksin? İç kuvveti mi vereceksin?
<laughs> Evlendirmem ben.
Ne yapacaksın? Ha? Ha ha öyle yok. Sen sana kalmıyor o iş. Ay, Abdullah'ın beni kaçırdığını haberi. Tabii ben size onu anlatmadım Abdullah'ın beni kaçırmasını da. Sana Abdullah benim gelinim olacağımın haberin var mıydı?
Anne sana diyor.
Söylentiler vardı ama var mıydı haberin?
Benim.
Nasıl haberin oldu?
Benim haberim yoktu.
E, nasıl haberin oldu?
Çarşıda bir kız göstereceğim sana markette gel anne dedi.
He.
Gittik. Uzaktan bak dedi.
Çok ses yapıyorsun. Çok ses yapıyorsun.
Oğlum ben o kızı uzaktan dedim tanıyorum.
Götürmem seni.
Markette çok seviyordum dedi.
He.
Sonra babasına gösterdim. Babası dedi ki o gelin bize bakmaz. Onun saçı boyalı dedi.
<laughs> Sarıydım o zaman.
Ondan sonra böylelik valla ister beğen ister beğenme.
<laughs> Haberi nasıl geldi? Haberin, haberi nasıl geldi? Uşağın yaptığı işi nasıl öğrendin?
O, o kara tellal oldu. Onun gelişini hiç hatırlamak istemem.
<laughs> Ama beni kaçırdıydı ya. <laughs> Şenur annem ne yaptıydı?
Aa, bir şey göstereceğim.
Ne? Kız kedi mi? Bir şey mi olmuş?
Betona bak.
Ay şey getirmiş bak, kediler getirmiş onu.
Fahrettin getirmiş.
Bak, aha bak bak bak.
İnşallah getirmiştir.
Bak.
Buradansa
Hayır hayır buradan değil. Onu şey yapıp da getiriyor buraya. Gösteriyor, görüyor musun?
Arkadan falan da almıştır kızım.
ama yok yeni getirmiş.
Arka taraflardan da girebildiyse.
Aa, yeni getirmiş yeni. Gündüz yoktu.
Onu hemen yiyeceğim diye getirdi, yiyemedi.
Aferin benim kızıma, gördün mü? Bak yatıra koymuş oraya.
Yeni bulmamış.
Ay, dur bakayım. Şimdi bacılarım bu kadar muhabbet yeter. Ee, poğaçamı da mayasını dışarı çıkmadan şey yapmıştım, şekerlemiştim. Böyle suyla şekerle ben onu bir kabartıyorum önce. Hani kabartırız ya hep. Mayasını koydum. Ee, normal bildiğin yaş mayayı böyle kabarttım. Mayasını koydum. Birer su bardağı süt, e, su tabii ikisi de ılık. Bir de aynı bardakla sıvı yağ. İçine bir tane yumurtanın akını koydum. Beyazını dışına koyacağım. Bir tatlı yok bir çorba kaşığı tuz koydum. Bir iki çorba kaşığı da şeker koydum. İyice harmanlıyorum şimdi. Sonra bunu kulak memesi yumuşaklığında hamur yapacağım. Bilirsin benim her zamanki poğaçamı zaten, pamuk poğaçayı. Pamuk poğaça yapacağım. Güzel bir hamurunu yapayım. Biraz hamurun şöyle kenarından bakarım tadına. Anladın mı? Ondan sonra da pişireceğim. Ben sana poğaçanın en son haliyle gelirim. Tamam mı? İç harç malzemesi bunlar. Normal poğaçalık hamuru yoğur. Şeklini ver. Üzerine yumurtasını yallah. Bu kadar. Hani annemler mi? Ha, bardakları getirmiş o.
Ben bunu biliyorum.
Ne oldu ama ya?
Teyze bu oyunu ben biliyorum. Ha, yirmi dört saat oynayan işte. Çok güzel bir oyun.
Şöyle. Şu örtüyü, örtüyü düzeltsek ya.
Bence de.
Anne, annemler nerede?
Enişte şu sehpayı bana çekiverir misin şuraya?
Anneannem nerede kız?
Gelecekler şimdi.
Ha.
Çek şuraya koy.
Ay.
Allah'ın salli seyyidina zinetil kıraatil Kur'an ya.
Kameram da eğri durmuş. Dur. Ay buna bak. Şöyle yapalım.
Bak.
Hadi. Hadi.
Ay yanlış yaptım ya.
Siz çok potaya girdiniz son zaman ya.
Hadi çakmak.
Ben biliyorum biliyorum.
Galatasaraylı.
Hayır. Hayır.
Ben bunu kadar fanatik değilim diyorsun.
Evet tamam.
O kadar.
Hayır.
Nerede oğlum benim?
O kadar.
Geç bakayım.
Hey Allah be.
Biraz
Gripim ben. Yaklaşma ya. Nasıl
Hoş geldin. Nereye yaklaşmayacağız zaten o kadar.
Ha anne.
Hadi çakmak nerede? Şenol sen çakmak vardır.
Konuşmuyorum ki.
Çakmaya çakmaya geldi.
Ciddi yok mu?
Yani kendini yak hadi.
Hadi bakalım.
Tokatlarım vallahi bak.
Yok ya.
Ha.
Üzerindeki şey nerede? Yazı.
Yazıyor.
Hadi bakalım.
Uşak kendi aldığı için pastayı yazı da şey yapamamış.
Lan düdük makarnası.
İstemedim bile. Ne yazısı be?
He.
Yazmamış bu ya.
Yazmamış.
Çocuk mu o adam o?
Kendi şey, bunu da kendi yapıyor baksana.
Şortun yakıyor, uçluyor, yapıyorum diyor.
Dur.
Şöyle kapatıversin ışığı.
Bana atar ben çekemiyorum. Telefon kızı.
Niye gidiyor?
Dur lan.
Ben telefonu çekilsene. Hadi bakayım dilek dile.
Uçluyor.
Dilek dile oğlum.
Evet.
Hadi bakayım.
Tamam.
Ne üfledim ben?
Tamam babalarını dolu.
Ha, yak yak tamam yak.
He? Doğum günü kutlu olsun.
Hadi önce ben öpeyim oğlum.
Öpmüyorum.
Yetişemiyor ki.
<laughs> Aynen. Benim de orada bıçak beni geçti. Azıcık itelim şunu şöyle.
Maşallah de, maşallah de.
Ay, maşallah oğlum maşallah. Hadi bakayım abinizi tebrik edin. Ha, efendim sen Rüzgar da geçiyor zaten. Rüzgar şurama gelmiş.
Telefon bırak. Aga, aga yok burada.
Hadi bakayım.
Hadi aga yok.
Şanol çakmağını alacaktım ama sen işte gene.
Ama.
Telefon
Çalacak mı?
Zaten
Şey,
Çalacaksın.
kesersin kessin be.
grip o grip.
Hadi bakayım.
Beğenmezsen değiştirirsin. Baksana o doğum günü kendini hazırlamış zaten bayram gibi baksana.
Kuzum. Ağlayacak şimdi ağlayacak. <laughs> Hazırmış zaten.
İyi iyi alamam.
Ver bakayım lan. Sen de öp.
Bak bak.
Sen de öp.
Çınar.
El, elini koy. Elini koy, elini koy.
Ay ben kamerayı kapattım mı?
Böyle. Öp.
Bak.
Yok yok.
E seni çekiyor kafayı.
Sen de öp.
Bak bak bak.
Tamam.
Ha, yok yok beni çekme.
Hadi yiyoruz.
Şenur pasta kesme görevi senin, geç bakalım. Hadi. Ay ben çayı demlemedim dur.
Bilmiyorum.
Dur artık birazdan. Nevzat enişten bir şey diyor.
Duymadım ki.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin.
Nice yaşların olsun.
Ondan sonra
Amin amin.
seksen doksan.
iki senede bir kutlayacağız.
Yüz.
Ne?
İki senede bir kutlayacağız.
Sana
<laughs>
Çok güzel günler senin olsun oğlum.
hangi meyve istiyorsun?
Amin amin. Şurada da küçükler var. Çınar sen de aldın mı oğlum? Çınar. Sana pasta vermediler mi?
Bak soğan var mı?
Hangi meyve?
Pasta istemedin mi sen? İstememiş o.
Al kapat.
Sen istiyor musun meyve yanına?
Al oğlum.
Alayım tatlı. Şunu şundan ye istiyorsan.
Onun derdi, dini, imanı te telefon.
Ah sorma, hepsinin aynı.
Meyve şey, e, çilek.
Hepsinin aynı enişte. Hani benim eltinin tabağı nerede kız?
Bu meyvelerden istiyor musun yanına?
Ay elti.
Bak şu siyah üzüm. Çekirdeki çok faydalı.
Ben istemiyorum, istemiyorum.
Nerede kız o?
Üzüm, üzüm. At ağzına çekirdeğiyle yutar.
Bak sen neredesin ora?
Gariban tabağa bak, hiçbir şeyim yok benim.
Ay bak her şey var burada, gelsene. Mutfağa burnunu sokacağına gel buraya.
Sana buradan bu meyve vereyim mi?
Gel sen bir kulak koy.
Ana sana meyve hani?
Gel buraya lan gel.
Ne var orada?
Hocam.
Hızına kırdım o. Dolma yemiyor musun?
Tamam canım.
Akşama kadar sarma sardık bugün, ne yemiyorsun?
Al köpek. Şunun kola var mı?
Pis.
Al. Laf yaparsın.
Arkadaşlar
Ay. Ben kendi ekmeğime laf yapmam. Senin kendi ekmeğine laf yaparım ben. Çok yiyorsun diye.
ne olur ki nerede?
Kimin kolası yok?
Ya.
Kim boşa babamın yok.
Kulak.
Ben koymuyorum. Ben
Baba şu tepsiyi alalım artık buradan.
Hadi kulak.
Şuna
Şunu.
Burada da.
poğaça yiyecek misin poğaça?
He, bak poğaça al.
Şunu da şuraya atıverelim.
O beyaz pastanın yiyor.
Kır orada.
Dur bakayım.
Bütün verme.
Ben biliyorum biliyorum.
Ay ay düşüyor.
Çok güzel. Ye bakayım. Kek yiyecek mi?
Ama şunları ısınır.
Kek vereyim ben sana.
Şöyle tabağını da koy.
Dur dur poğaça yiyecek yiyecek.
Sen kola mı içeceksin?
Yok yok poğaça yiyor.
Ne verirsen içerim. Taş verir, taş yerim.
Mutfak <laughs> aldı gidiyor. Neyse boş dursun, birazdan toplarım. Bir de çay koyayım şöyle mis gibi.
Bunu da akıtayım mı?
Kız yok yok bırak, ben hallederim. Boş bırak. Oh mis gibi olmuş çay da kız. Bu bardakları da biliyorsun değil mi bacım? Ben bunları hiç şey yapmıyorum. Normalde kullanmıyorum. Kur'anlarda kullanıyorum böyle. Kur'an işte doğum günü bilmem ne. on iki tane ama bak ne kadar güzel değil mi? Biraz uzun böyle boru gibi ama <laughs> olsun gene de güzel.
Ben onun ikilisini iki katını aldım.
Çok güzel. Geçen de zaten senin oradan bir tane almış da gelmiş bardak.
Hayır, onun incesi işte böyle.
Allah Allah.
Böyle. Çok güzel. İki buçuk bardak var.
Sabaha kadar içersin.
Yo, on dakikada içiyor.
Ay, tabii şekerli içince tatlı tatlı.
Evet, bir sene boş geçmeyecek.
Şöyle oh suyunu da koyayım.
Hem bir yandan part time devam.
Bunu sen kesiyor mu kız?
Ne iş anne?
Bunu.
O ne? Yo.
Böyle mi?
Ha ha onu babam şeyden almış yukarıdan.
Ha.
Seç marketten. Kız onu tuvalet kağıdı diye almamış mı?
Ama ben de öyle sanırım ki.
Sonra ha sonra değiştirme. Değiştirelim istersen dedim.
Ben de dedim ki ma aa, dedim, buna bak kesiyor dedim.
Yok yok aa, yok.
İnsan anlıyor.
Oh. Bir de çay içeyim şimdi güzelce ne.
Yumurta kabukları niye biriktiriyor?
Şey koyacağım, kırıp da çiçeklerin diplerine koyuyorum, güzel oluyor.
Ha.
Baksana yumurta kabuğu şeylerime kız.
Ben de maske yapıyor sandım.
Bak. Kız bundan maske olur mu o? Yok.
Oluyor ya yumurta kabuğunda.
Aa, bak kola kabından yaptım onu da.
Ha, bu da çok güzelmiş.
Hı.
Ha.
Bak toprağın hemen dikkatini çekti, seni çekmedi.
Evet. O öyle ilginç.
Şu, bu, sadece bunlar tuttu.
Hangi?
Dört, beş tane diktim. Hayır şu. Bak sadece bu üç tane tuttu.
Şu.
Şu şu.
Bu.
Ha.
Bu lüzumsuz bir çiçek.
Öyle deme kız. Begonya güzel. Bak şunların dibinden şey veriyor. Yaprak veriyor. Tozuna da bak. Buradan da çiçek dalı geliyor bak. Bir şansım orkideden var. Geriginden şansım yok. Şuna bak. Hepsi şey değil. Süylen gibi. Annemin çiçeğine bak.
Ne bu?
Şurada hani şey, karıncalanmış da şey yapmış ya. Onu. <laughs> Ay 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 şımardı. Şımardı. Doğum günü çocuğu şımardı. Mutfağımı da topladım ama hepsini elimde yıkadım. E, makineye dedim atmayayım şimdi. Zaten makinede şeyler de var, bulaşıklar da var. E, onlar da yıkandı. Sabahleyin artık hepsini yerleştiririm. Bunları da suyu sızmış olur. E, misafirlerimiz de gitti. Hepsi ama güzel de oldu. Şimdi ben sana şöyle yüzle bir veda edeyim. Artık yatacağım. Bacım artık vedamı da edeyim sana. Ay nereye bakacağım? Ha. <coughs> Şuraya bakacaktım aynen. Ee, bunu hala şeysine alışamadım kamerasına da. Canlarım benim. Vallahi güzel bir gün oldu. Oğlumun inşallah bu yeni yaşı ona e, dilediği ne varsa onu getirir inşallah. Huzurlu, sağlıklı, mutlu bir ömür olsun inşallah. Siz de kendinize iyi bakın vallahi. <laughs> Artık uzatamayacağım çünkü benim sırtım çok aşırı derecede ağrıdı. Eşarp da başımdan akıyor. Ağrıdı. Gel. Nezahat.
Gel seninle veda edelim.
Müsait değil.
Nasıl bakayım, ne var üstünde? He, atletiyle de o yüzden. Neyse canlarım, dediğim gibi kendinize dikkat edin, hakkınızı helal edin. İnşallah yarın yine böyle sabah saatlerine tekrar görüşmek üzere diyeyim. Allah'a emanet olun. Benden bugün bu kadar. Artık yatayım değil mi? Hak ettim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.
Anne.